Merhaba arkadaşlar. Dik üçgendeki oranlar konusuyla alakalı sorular çözeceğiz sizinle. Bu konuyla alakalı daha fazla videoya ve diğer konularla alakalı videolara da ulaşmak için sitemizi ziyaret edin. Önemli bir uyarı, sitemizin adresi değişti. Ragipsahin.com değil, ragipsahin.com.tr adresine ziyaret etmeniz gerekiyor. Google'a cehalet düşmanı yazdığınızda yine sitemize ulaşabileceksiniz. Sorulara başlayalım hemen. Birinci soru. Yukarıda birim karelere ayrılmış zeminde verilen açıya göre tanjant y kaçtır? Tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. Dik üçgen oluşturmamız gerekiyor tanjant için. Evet, şurada tam köşeden geçiyor. Bu köşeden dik indiğinizde burada bir dik üçgen oluşmuş oldu. Dik üçgendeki oranlar için dik üçgen şart. Tanjant y nedir? Karşı bölü komşu. Karşısında ne var? Y'nin 1, 2, 3, 4, 5 birimlik uzunluk var. Komşusunda ne var? 1, 2, buçuk, 2,5'luk bir birim var. 5 bölü 2,5 yani 2 cevap Bursa. İkinci soru. 180 cm uzunluğundaki bir adamın 240 cm gölge uzunluğunun olduğu bir anda güneş ışınlarının yerle yaptığı açının sinüsü kaçtır? Şimdi burada yer, güneş ışınları, bunların nereler olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Güneş ışınları şu kesik çizgiyle gösterilen burası. Yer adamın gölgesinin olduğu kısım.
Ve adamın boyu şurası. Tam olarak orası değil. Burası. Evet, burada bir dik üçgen oluştu dikkat ederseniz. Şurası 90 derece. Adam yere dik. Işınla yerin yaptığı. Burası yer. Burası güneş ışınını ve adam. Güneş ışınıyla yerin yaptığı açı. Yani şurasının nesi soruluyor bize? Sinüsü. Buraya x dersek bize sinüs x soruluyor. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. X'in karşısında ne var? Adam var. Yani 180 santimetre. Hipotenüste ne var? Bilmiyoruz. Işının adamla yer arasındaki ışının boyu bilmiyoruz. Gölgesini biliyoruz. 240. Pisagor bağıntısından burayı bulabiliriz. Burası 3'ün 60 katı. Burası 4'ün 60 katı. Dolayısıyla burası 5'in 60 katı olacak. Yani 300 olacak. Hipotenüs 300. 60 ile sadeleştirirseniz sinüs x eşittir 3 bölü 5 olacak. Cevap Bursa. Kosinüs 30'un karesi artı sinüs 60'ın karesi bölü kosinüs 45. 30, 45 ve 60'ın trigonometrik oranlardaki değerlerini bilmemiz gerekiyor. Kosinüs 30 komşu bölü hipotenüstü. Kök 3 bölü 2 idi. Kosinüs 30'un değeri. Bunun karesi artı sinüs 60. Kosinüs 30 ile aynı değere sahip sinüs 60. Kök 3 bölü 2 idi. Bunun da karesi bölü kosinüs 45. Kök 2 bölü 2 idi. Bunun da karesi. Kök 3'ün karesi 3, 2'nin karesi 4. Kök 3'ün karesi 3, 2'nin karesi 4. Kök 2'nin karesi 2, 2'nin karesi 4. 6 bölü 4 bölü bölü 2 bölü 4. Birinciyi aynen yazıyorum. 6 bölü 4. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. 4 bölü 2. 4'ler birbirini götürdü. 6 bölü 2. 3 oluyor cevabımız Bursa.
Dördüncü soru. Sin A kaçtır? Sinüs A'yı bulabilmem için benim bilmem gereken uzunluklar var. Onlar neler? Karşı bölü hipotenüs olduğu için sinüs, karşısının A açısının karşısındaki uzunluğu ve hipotenüsü bilmem gerekiyor. Hipotenüsü bilmem için Pisagor bağıntısından bulacağım hipotenüsü. Dolayısıyla burayı da bilmem gerekiyor. Bu uzunluklar sıfır başlangıç noktasıyla burası arasındaki mesafe, sıfır başlangıç noktasıyla burası arasındaki mesafedir. Burada x0 değerini, burada ise y0 değerini alır. X eksi y eşittir eksi 3. X eşittir 0 için y eşittir 3 çıkar. X yerine 0 yazarsanız y eşittir 3 çıkar. Dolayısıyla burası 3'tür. Y eşittir 0 için x eşittir eksi 3 çıkar. Dolayısıyla şurası da eksi 3. Burası ne kadar uzunluk? 3 birim. Burası ne kadar uzunluk? 3 birim. 3, 3. O zaman hipotenüs 3 kök 2 oluyor. Sin A dediğimiz yer karşı bölü hipotenüs, yani 3 bölü 3 kök 2. 3'ler gitti. 1 bölü kök 2, cevap Adana. Beşinci soru. Yukarıdaki verilenlere göre x kaç metredir? 30 derecelik bir açı verilmiş. Biz neyi biliyoruz? Sin 30 eşittir 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Sin 30 neydi? Karşı bölü hipotenüs. Karşısında 50 var. Hipotenüste ne var? X var. İçler dışlar çarpımı yaparsanız x eşittir 100 çıkar. Cevap Ceyhan. Altıncı soru. Yukarıdaki ABC üçgeninde AB 40, BC 10, sin N 0,5 olduğuna göre ABC üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Sin N geçiyor. N'nin karşısında ve hipotenüsü olması gerekir. Bunun için benim dik üçgen oluşturmam gerekiyor. Dik üçgen için şuradan yükseklik iniyoruz. Şurayı da uzatıyoruz. Evet, ne oldu burada? Dik üçgen oluşmuş oldu. 90 derece. Sin n 0,5, yani n'in karşısındaki H diyelim. Bölü hipotenüs H bölü 40 eşittir 0,5 yani 1 bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 2h eşittir 40, h eşittir 20 çıkar. Yüksekliği 20 bulduk. Bize ABC üçgenin alanı soruluyor. ABC üçgenin yüksekliği 20, tabanı 10. Alan A çarpı H bölü 2 ile bulunuyordu. 10 çarpı 20 bölü 2. 2 ile 20'yi sadeleştirirseniz 10. 10 kere 10 ne çıkıyor cevabımız? 100 çıkıyor. Cevap Ceyhan. Testin devamı için lütfen sitemizi ziyaret edin. Tekrar hatırlatıyoruz. Sitemiz ragipsahin.com değil, ragipsahin.com.tr.